Önceden e, İmam Rıza'yı birkaç defa ziyaret ettim.
اقتدارت دلربایی می‌کند، چشمت کربلایی می‌کند.
Gelmeden önce de bir defa rüyamda gördüm.
کاش می‌شد من خودم عطرم کنی، زائر قبر ابوالفضلم کنی.
O da yine bir gün kendimi çok günahkar hissetmiştim akşam yatmadan önce.
تعجیل در فرج امام زمان، سلامتی وجود مطهر اسلامی.
O akşam ben dua etmiştim ve yatmadan önce imamların beni sevmediğini söylemiştim.
که با نشستن پای منبر حرم امام رضا و شنیدن معارف اهل بیت، لحظه به لحظه شناخت و معرفت ما نسبت به خودش و ذوات مقدس دام اذان ظهر فرصت داریم.
Beni hani Ehl-i Beyt beni sevmiyordur diye düşünmüştüm. İmamı gördüm ve imam bana dedi ki,
در این لحظه های نیایش از درگاه ایزد متعال طلب استغفار می‌کنیم و
dedi biz seni seviyoruz ama namazına dikkat et. Ben buradan hiçbir zaman gitmek istemiyorum.
قاضی و معظم حرم امام رضا علیه السلام جناب آقای مهدی تقی‌پور هستیم و انشاءالله.
Çünkü ben imama, imama aşığım. Gitmek istemiyorum.